Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere tart kalıbında çok güzel bir yaş pasta hazırlayacağım. Öncelikle iki tane yumurtam var. Hemen yumurtalarımı kırıyorum. İçerisine bir çay bardağı şekerim var. Hemen onu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Beyaz köpük olana kadar karıştıracağım. Arkasından zeytinyağım var. Yarım çay bardağı kadar ve yarım e, su bardağı kadar da içerisinde suyum vardı. Onu ilave ettim. Bir çay bardağı sütüm var. Onu ilave ediyorum arkadaşlar. Arkasından kabartma tozum var. Onu ilave ettim. Vanilinim var. Onu ilave ediyorum. iki çay bardağı kadar unum var. Onu ilave ediyorum. Kekimizi karıştırdık arkadaşlar. Şimdi tart kalıbımızı yağladık. İsterseniz sıvı yağla, isterseniz tereyağıyla ya da sana yağı ile yağlayabilirsiniz. Ben zeytinyağıyla yağlamayı tercih ettim. Şimdi tart kalıbıma hamurumu boşalttım. yüz yetmiş beş derecede pişireceğim. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika içerisinde pişecektir. Çünkü tart kalıbımız ince. Hemen pişecektir. Her tarafını eşit gelecek şekilde hazırladım. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi fırınımıza koyuyorum. Piştikten sonra görüşmek üzere. Şimdi pastamızı süslemek için üzerine iki buçuk su bardağı kadar sütümüzü ilave ettik. Ben bir buçuğunu ilave ettim. Bir tane yumurtanın sarısını ilave ediyorum ve çırpıyorum. Ocağımızı açabilirim. Yumurta içerisinde şu an karıştı. Şöyle Pakmayanın pastacı kremaları var. O kremaları kullanabilirsiniz. Onu içerisine ilave ediyorum. Ve pişene kadar bu şekilde karıştıracağım arkadaşlar. Pişene kadar karıştıracağım. Bir yandan da kekim pişiyor fırında. Pastacı kremamız hazır oldu. Bir yemek kaşığı kadar, hatta bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı da içerisine ilave edeceğim arkadaşlar.
Tekrar karıştırma işlemimize devam edeceğiz. Pastacı kremamız soğana kadar karıştıracağız. Sık sık karıştıracağız hatta üzeri topak oluşmaması için. Şu an kıvamı çok güzel oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Şu an kıvamı çok güzel oldu. Üzeri kabuk tutmaması için sık sık karıştıracağız. Kekimiz pişmeye devam ediyor. Şimdi muzlarım var. Üzerini süslemek için muzlarımı keseceğim. Süsleme için muzlarımı kesiyorum. Arkadaşlar kekimiz pişti. Kürdan ile kontrol ediyoruz. Hiç yapışmıyor. Fırından çıkardık. Şimdi bir çay bardağı kadar sütüm var. Şöyle Doktor Oetker'in e, Cremiole çikolatalı harcı var. Ondan üzerine yarım paket kadar döküyorum. Çünkü iç harcını hazırlamıştık daha önceden pastacı kremasını. Pastacı kreması çok olduğu için bunu çok yapmanıza gerek yok. Bunu hemen bu üç dakikada pişirmeden hazır olabilen bir ürün. Hemen şu şekilde çırpıyoruz. üç dakika kadar yeterli oluyor. İsterseniz mikser yardımıyla, isterseniz çırpıcı yardımıyla çırpabilirsiniz. Hemen koyuluyor. Şimdi kekimizi ıslatıyoruz arkadaşlar sütle. Yeterince yumuşak aslında ama ben yine de biraz daha yumuşak olmasını istiyorum. O yüzden kekimizi yarım bardaktan biraz daha fazla sütle ıslatıyorum. Şimdi üzerine pastacı kremamı karıştırdım güzelce. Üzerine pastacı kremamı döküyorum. Şimdi her tarafına gelecek şekilde üzerine sürüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir pasta olacak. Tart kalıbında çok güzel bir pasta yapmış olacağız. Evet, her tarafına eşit bir şekilde şu an sürdüm pastacı kremamızı. Üzerine kromiyolem vardı. Şimdi onu dökeceğim. Çok güzel bir yaş pasta oluyor.
Evet. Üzerine kremiyolemi de güzelce sürdüm. Sonra muzlarla süsleyeceğim. Şimdi sıra muzlarımızda. Muzlarımızı da süslüyorum. Tart kalıbında çok güzel bir yaş pasta oldu. Hatta bir gün dinlendirme şansınız varsa çok daha lezzetli olacaktır. Siz üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Muzu yakıştırıyorum ben çok pastalara. O yüzden muz tercih ediyorum. Çok lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Evet, bitti durum. Bitmiş durumda şu anda pastamız. Şöyle daha yakın çekim göstermek istiyorum sizlere. Afiyet olsun.